Topkapı'ya nasıl gideceğiz Topkapı'ya, onu söyle bana.
Adam boş geliyor. Adam boş.
Abi söylesene de ya 2 saattir ya.
Ya ana baba günü onlar, binebiliyor musun? Git binebiliyorsan bin.
Abi niye boş gitti buradan tramvay Topkapı'ya ya?
Depo aracı o yüzden.
Allah bize asıl mı olur ya?
Korona için takıyoruz. Bu ikinci oluyor. Ben şikayet ettim 153'e, beyaz masaya. Ama hiçbir şekilde düzgün bir şekilde cevap alamadım.
Maalesef ki durum bu yani. Uzun süredir de bu trafik çilesini çekiyoruz biz burada yani.
Bakım yapılacak herhalde. Bakım mı yapılıyor?
Sözde ama zaten genel durumu da bu devamlı olan bir şey yani. Sıkıntı çekmiyoruz.
Yani
Otobüsler de zaten bu şekilde yani, anlamıyoruz.
Kalabalık mı?
1,5-2 saatte gidiyoruz. O da çektiğimiz sıkıntı yani, bilmiyorum nasıl olacak. Bir çözüme ulaştırmadılar bunu. Uzun zamandan beri de aslında şikayetçi olduk ama bir şey çıkmadı yani.
Rezillik. Ben Eminönü'ne gideceğim. Bir yarım saattir Eminönü otobüsü bekliyorum. Bomboş duruyorlar. Bir saattir bekletiyorlar burada. Anlamadık yani ne olduğunu. Bu kadar yani. Hala bak yarım saattir bekliyoruz. Bir otobüs gelecek, ortalıkta yok.
Selam tramvay hattımızda 14-21 Kasım tarihleri arasında hat bakım çalışmaları nedeniyle seferlerimiz Mescid-i Selam Şehitlik istasyonları arasında normal tarifeyle, Şehitlik Topkapı istasyonları arasındaysa 16 dakika aralıklarla yapılacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.